Merhaba, bugünkü yemeğimiz kuru patlıcan dolması, ekşili kuru patlıcan dolması yapacağız. Malzemelere geçmek istiyorum. İlk olarak bir dizi kuru patlıcan kullandım. Yaklaşık 44-50 adet arası çıkıyor ama yani bozukları da aradan çıkarttığınızı düşündüğünüzde 40 adet gibi düşünün ortalama. Ona göre malzeme veriyorum. Bir adet orta boy domates. Benim domateslerim çok küçük olduğu için ben daha fazla kullanıyorum. Yarım demet kadar maydanoz kullanıyoruz. Birkaç tane sivri biber, bir adet de kapya biberi kullanıyorum. Bunun yanı sıra 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı da biber salçası, bir tane limon. Baharatları istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Biz bol baharatlı ve bol ekşili sevdiğimiz için baharatı bol tuttuk. Karabiber kullandık. 2 çay kaşığı kadar. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı fesleğen, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı isot kullandık biraz acılı olsun diye. Çok ekşili olması için de 2 yemek kaşığı, pardon 2 tatlı kaşığı sumak kullandık. Bunun yanı sıra <clears throat> zeytinyağımız var 1 su bardağı ve nar ekşimiz var aynı şekilde. 4 tane soğanımız, birkaç diş sarımsağımız, 1,5 su bardağı bulgurumuz, 1,5 su bardağı da pirincimiz var. Şimdi ilk iş olarak 10-15 dakika arası sıcak suda patlıcanlarımızı bekleteceğiz. Kaynar suda haşlama işlemi olması için bekleteceğiz patlıcanlarımızı. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi 10-15 dakika kadar patlıcanlarımızı haşlıyoruz. Haşlama işlemi bittikten sonra soğuk sudan geçirip doldurmaya başlayacağız. Ben bu sırada iç malzememi hazırlıyorum. Evet, ben bütün malzemeleri karıştırdım. Burada da ince kıydığım yeşilliklerim ve biber domateslerim var. Bunları da ekliyorum. Hep birlikte. Şu şekilde. Tamam. Bunları da karıştırıyorum. En son şimdi bir çay bardağı kadar nar ekşisi ekleyeceğim. Ve dolmalarımı doldurmaya başlayacağım. Bu arada şöyle göstereyim size. Dolmalarımı haşladım. Dolmalarım da burada. Bunların içine dolduracağım. Şu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim.
Bakın ve maydanoz saplarını ve havuç doğradım. Altı hava alsın diye, yapışma olmasın diye. Bu üzerine patlıcanlarımızın biraz tuz koyuyoruz. Doldururken de içine şöyle hafif tuz koyup öyle dolduruyoruz. Şöyle tam doldurmuyoruz bunu. Yarımdan biraz fazla doldurup şu şekilde ağzını kapatıp tencereye dizme şeklini göstereceğim en son. Yani şu şekilde koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi birbirinin üstüne gelecek şekilde diziyoruz. Bu şekilde. Dolmalarımız bitene kadar, patlıcan kurularımız bitene kadar aynı işleme devam edip üst üste dizeceğiz hepsini. Evet, patlıcan kurularımı doldurdum. Şimdi üzerine bir tabak örtüp aynı hizada, tabakla aynı hizada su dolduracağım. Yani tabağın kenar çevresine gelecek kadar su dolduracağım. Önce yüksek ateşte, sonra kısık ateşte pişireceğim. Yavaş yavaş pişireceğim. Siz orta ateşte de pişirebilirsiniz. Ben suyuna tuz katmıyorum ekleyeceğim suya. Çünkü iç harcında yeteri kadar tuz var. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz pişirirken. Piştikten sonra da zaten videoda size belirteceğim, göstereceğim. Evet, bu kabaklarla bir kapya biberim de bonus olarak çıktı. İç harcım fazla geldi. İsterseniz siz bir su bardağından yapın. Tekrar söylüyorum. Şimdi kapattım. Suyumu koyuyorum. Sıcak suyumu. Şimdi size oranı göstermek için. Şöyle bakayım. Henüz olmadı. Biraz, çok az daha gerekiyor. Evet, bakın. Şurada ucunda, çevresinin ucunda su gözüktüğü andan itibaren su koymayı bırakıyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet, patlıcan kurum dolmalarım kaynamaya başladı suyu. Ben altını kıstım. Şöyle zeytinyağı döküyorum. Bir çay bardağı kadar. Fazla yağlı gelir derseniz yarım çay bardağı da koyabilirsiniz ama kaldırır bu yağı. Şimdi yine üstünü kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Evet, dolmalarım pişmiş. Bir tane aldım. Altını kapatıyorum. Hafif demlenmeye bırakacağım şimdi. Şöyle içini açtım size göstermek için. Bu yaklaşık bir saatte pişti. Gördüğünüz gibi. Şu an bol baharatlı ve bol ekşili. Çok güzel bir dolmamız oldu. Yeniden servis yapacağım size. İçini görmeniz açısından çektim bunu. Yani yaklaşık tam olarak bir saatte pişti bu dolma.
Evet, kuru dolmalarım hazır. Bu şekilde pişti. Ben yoğurtla birlikte servis edeceğim. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Beğenmeniz dileğimle afiyet olsun.